Evet, çok değerli takipçilerim. Tüplü ve topraklı aşımızı yapmış bulunuyorum. Balıkesirli Muhsin Usta. Bu aşıyı en çok yapan kişilerden biriyim. Kabuk altı kalem aşısı. Tercih ettiğim aşılardan en yüksek aşı bu. Bundan başka aşıyı çok önermiyorum, tavsiye de etmiyorum. Bu aşı en olgun aşı. Biz bu tüplü yapmamız, topraklı yapmamızın sebebi de bu aşımızı biraz daha öne çekmek için biz bunu topraklı tüplü yapıyoruz arkadaşlar. Yani kimisi daha Mart, Nisan'a bırakalım. Arkadaşlar bunu biz öne çekmemizin sebebi millet faydalansın diye bu topraklı tüplü yapıyoruz. Donda gırada korusun. Bu aşı yani cevizde su olmadığı sürece çok güzel bir sonuç veren aşı. Bakın temlerde uyardım aynısını. Gözlerimiz bunlar. Bakın arkadaşlar. Bizim göreceğimiz gözler bunlar. Buradaki kaynaşma noktaları çalışmaya başladığı zaman buradan çalışma gösterecek gözler kendini. Yani kimisi diyor bu aşağıdaki gözler ne olacak? Bize o gözler önemli değil arkadaşlar. Bize en önemli gözlerimiz göreceğimiz gözler. Bak. Aha bak. Bak bunlar. Buralardan çalışacak ölçü aldığımız noktalardan, birleşen yerlerden bu aşılarımız çalışmaya başladı. Bu gözler harekete geçecek arkadaşlar. Anladınız mı? Yani buraya kesinlikle su dökmeyiniz. Buraya su dökmeyi kesinlikle önermiyoruz. Tavsiye de etmiyoruz. Bazı kendini bilmiş kişiler var beğenenler. Buraya gelip saksı tanıyor, buraya su döktürüyor. Kesinlikle su dökmeyiniz. Aşınızı tutacak aşınızı da yozdurursunuz. Çok bilgili bir kişiler var içimizde. Hemen böyle geliyor, yok toprak kurumuş, kalem kurur, yok şu olur bu olur. Arkadaşlar bizim burada kuruması önemli değil. Bak burada ölçü aldığımız yerler var. Bu kalemden birleştiği noktalar. Urlağa kaynaşmaya başladım, bu aşılar fırlar. Kesinlikle şaşma olmaz. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler, iyi takipler.